Çatı desen düz mü değil mi belli değil.
<laughs>
<laughs> Şimdi bu ne ya? Harbi diyorum.
Ne oldu lan?
Hayır, çatı desen düz mü değil mi belli değil.
Herkese selamlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün efsane bir Minecraft içeriğiyle sizlerleyiz. Ekiple toplandık. Kaldığımız yerden Survival serimize devam ediyoruz. Hoş geldiniz.
Evet, aylar sonra keşfetimde Minecraft. <laughs> Hoş bulduk.
<laughs> İyiyim, sizleri sormalı.
Nasılsınız? İyisiniz umarım. Allah şükür vallahi, ne yapalım. Aylar sonra tekrardan toplandık. Suyun içinde çürük et var, alacaksanız.
Ye ye.
Evet İsa Bey, sizin düşüncelerinizi alalım.
Biz.
A few moments later.
<laughs>
<laughs> Ne düşünüyorsun?
Evet. Evet, İsa Bey'in düşünceleri yokmuş anladığımız. Evet Onur Bey, girişi yaptınız.
Evet.
Bugün ne yapacağımızı da sizden alalım o zaman. Hazır gelmişken.
Öncelikle buraya bir iskele kurma hayalimiz vardı ama da bir önceki bölümde elmas toplamıştık.
Olur, iskeleyi zaten kurduk.
Bayağı
İskele bu değil mi?
iskeleyi kurduk ama iskeleye bir ev kurmadık, baraka kurmadık.
He tabii. Balık baraka kurmadık buraya. Burası böyle boş kalacak demedik zaten. Buraya bir şeyler yapacağız inşallah.
Evet.
He bu arada dostlar, çıkmayın videodan.
Zorluklarla karşılaş. Bölüm biraz rahat olalım dedik.
Şimdi bizim videoların ortalama izlenme süresi bir iki dakika olduğu için hemen videonun başından göstereyim. Şu önceki bölümde yedi ve sekizinci bölümde kanala abone olup videoya yorum yapan arkadaşların isimlerini ben tekrardan yazdım buraya. Hızlıca göstereyim. Poyraz Mersin otuz üç falan da var. Ha, evet, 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 C'ye bastım zaten.
C baş yakın C bas yakınlaştır. Helal.
Kampanya devam ediyor dostlar.
Evet.
Bu videoya yorum yapın. Ee, ka- kaçıncı bölümdeyiz biz şimdi? onda mıyız? on veya on birinci bölümde tekrardan böyle abone olanların ismini göstereceğiz.
En aşağı C yapasım gelmedi. Şöyle buradan yapacağım.
Herkese teşekkürler şimdiden.
Evet, herkese teşekkürler. Haydi bakalım gençler.
Buraya C yaptın mı şuraya?
Nereye? Yaptım yaptım. Her, her yeri aldım oradan. Çok iyi oldu. Evet, vakit kaybetmeyelim. Onur Bey, isterseniz siz aşağıdan temeli atın. Ben bu tarlayı toparlayayım diyecektim. İsa Bey o işi üstlendi.
Tamam.
Ben de şimdi boş durmayacağım.
Tarla benim kardeşim.
İp var mı sende İsa Bey? Bana bir iki tane ip atsana ya.
O zaman ben temeli atıyorum.
Sen at temeli, biz geleceğiz biraz sonra desteğe. Ben şimdi olta yapacağım. Olta yapalım, balık tutalım. Yemek sıkıntımız zaten yoktu tohumlardan dolayı.
Kulübesi olacak. Balık tutmak için.
Şimdi bunlara bir ahır yapacağız, ahır. Evin içi gördüğünüz gibi bayağı inekler, tavuklar hepsi, bak tavuğun biri sıkışmış hatta buraya.
Şimdi burayı bir ortalayalım.
Bunlar için bir yaşam alanı yapacağız inşallah. Artık kaçıncı bölümde yaparız bilmiyorum ama bir şekilde yapacağız artık bir şekilde. Şimdi ben olta yapacağım.
Tamam.
Balık tutalım. Oltayı nasıl yapıyorduk? Çubuk lazımdı, bir de ip lazımdı.
Bir.
Şöyle sekiz tane çubuk yapayım da. E, dört tane ipim var, o yüzden bakayım sandıkta ip var mı başka?
Dört. Biri böyle aralıkla rahat ederim. Bir tane de
Sanırım böyleydi. Yanlış hatırlamıyorsam. Değilmiş. Nasıl lan o?
beş çok fazla olur ya.
Olta yapımını unuttum. İki tane mi çubuk koyduk şöyle?
Tüt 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 tüt.
Allah Allah, nasıl olta yapıyorduk biz ya? Şu soldan bakacağım bir dakika. Olta.
Brazil.
Ha böyleymiş ya, tamam.
bir, iki, üç, dört.
Bir tane daha yapalım şimdi hemen. Evet İsa Bey, oltanızı atayım mı size?
Evet, şimdi temelleri attım arkadaşlar.
Buyurun efendim, oltanızı attım. Bakalım şimdi Onur Beyler ne yapmış?
Thank
Ekmekleri yapıyor musun sen?
Aynen.
Ben daha bir şey yapmadım bu arada.
E, Elmasımız var yirmi tane.
Temel atıyorum.
Elmasları şimdi kullanmayacağım. Diğer madene ineceğimiz zaman veya Nether'a gideceğimiz zaman elmasları kullanırız. Tarlamız güzel.
Ekmeği şeyden yapıyorduk değil mi?
Şu an buğday yapıyor.
Ekmeği E'den mi yoksa şeyden mi?
Buğdaydan yapıyor sadece.
Üretimden mi?
Şeyden ya, üretimden yapıyorsun, üretimden.
Böyle iki, üç kişi olduğumuz için üç kişilik yer açtım bu arada.
üç tane buğdayı yan yana koyacağım.
Tabii buraya sürekli taş koymam gerekecek yükselmek için.
Evet, Onur Bey'in yanından şöyle bir balık tutalım bakalım. Onur Bey, rastgele.
Ahtapot var bak. <laughs> Hadi bakalım.
<laughs> Rastgele hadi bakalım.
Şimdi yapmamız gereken şey bu duvarları uzatmak.
Evet, gördüğünüz gibi şu anda su baloncukları çıkıyor oltanın, bu misinanın etrafında. Hop. Evet. Haydi rastgele gelişimini tamamladık. Bakalım ne? Çiğ morina tutmuşuz.
Lan bu ne buraya attı?
<laughs> Afiyet olsun.
Bir kat daha çıkacağım. Çok uzun olmasın. Hafif uzun olsun.
Şimdi Onur Bey'in yaptığı baraka içinde fırınımızı koyacağız. Tuttuğumuz balıkları burada pişiririz artık. Bu sefer ben de bekledim biraz. Hoppala, bir daha geldi. Ne geldi?
Bak hala ben suyun içindeyim diye bekliyorum herhalde ya.
Aa bir dakika, envanterim dolu olduğu için örümcek gözünü açacağım. Yeni tuttuğum balık elime gelmedi. O yere mi düştü? Nereye gitti ya? Allah Allah, bir şeyler oldu ona ama.
Evet, giriş.
Neyse.
Bu ne ya?
Oha, te arkaya gitmiş lan. Buradan nereden çıkacağız ya?
Aa şeyi atamadım ya lan.
Ve girişi
Balığı bir tuttum buraya gelmiş. Bunun ismi neydi?
bir şey yaptım.
Çiğ somon. Tamam, güzel. Evet, bakalım Onur Beyler neler yapmış. Böyle güzel bir giriş yapmış.
Girişi yaptım şu anlık.
Sen şimdi söyle bize nasıl şey yapalım. Bir yumurta var bakayım, elimde yumurta.
Bakın şimdi burası bizim şey alanımız. Burada balık tutma alanı. Üç kişiyiz ya. Biri buraya geçecek, biri buraya. Yani kafasına göre. İskele, iskele gibi düşün.
He, şey gibi olmuş. Bizim Kebappaşa balık pazarı gibi olmuş.
<laughs> Yani şey burada biz çitlerden dolayı balık tutamayacağımız için bu şekilde bir açı yapmak istedim.
E güzel olmuş. Tamam, biz İsa Bey'le balık tutmaya devam ediyoruz.
Tamam devam ediyoruz.
Tamam siz ben
Malzeme lazım olursa söyle de gider toplarız hemen. Hop, bir tane daha şey geldi. Çiğ morina geldi bir daha. Bu arada dostlar hastayım, gripim. Sesim değişik geliyor olabilir. Bu yüzden kusura bakmayın lütfen. İyileşene kadar biraz idare edeceğiz böyle.
burada burada pembe bir şey var. Ahtapot mu öldürdünüz? Ne yaptınız?
Abi görüntü ne zaman?
Şey ya. Abi görüntü ne zaman? Görüntü bakacağız bakalım ya.
Bir cacık gelmedi oğlum yine bana. Bak bu hala gelmiyor. Bu, bu şeyle mi çekeceğiz bunu?
Sen, sen geç çekiyorsun. Sen sağ tıkla çekeceksin de.
E çekeceğiz mi bir de?
Tabii oğlum. O şey misina mis-
Balık tutma aşamalarındalar şu an. Heh.
Ne bileyim oğlum ben bilmiyorum ki.
misina misina aşağı indiği zaman misina aşağı indiği zaman sağ tık basıyorsun.
Ne yapınca çekeceğiz? Ha.
Hop.
Nasıl bileceğim oğlum ben bunun aşağı inip inmediğini? <laughs>
Oğlum şakır çukur sesler geliyor. Bakıyorum misina yok orada. C'ye bas ya göremiyorsan. C'den anlarsın. Tabi bir tane C ile tutacağım bakalım.
Evet, meşe kütüklerimizi şu an uygun yerde yerleştirdik.
Komple mi suyun altına girmesi lazım?
Şakırt diye. Aa, tuttu.
Aha çektim.
Şimdi bu
Çekti.
Ne geldi?
ortaya bir kulübe yapacağız.
Hoppala.
Çiğ somon.
Bana somon gelip duruyor. Şey pardon, morina geliyormuş bana. Dört tane morinamız var. Ben bir yukarı çıkıyorum.
Yakın çekim.
Ya da çıkmama gerek var
Şimdi
Yakın çekim yapıyoruz.
mı yukarı?
kapatmamız gerekiyor.
Ee, şurada fırınımız yok değil mi? Buraya bir fırın yapmak lazım ya. Neyse ben bir diğer tarafa gidiyorum gençler. Üstünde demirler varmış da onları bir eritmek lazım.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere size balık tutumunu yakın çekim yapıyorum. Bakalım şansımıza bu sefer hangi balık gelecek.
Haydi bakalım. Bazen böyle e, büyülü şeyler gelebiliyor işte ne bileyim. Zırh gelebiliyor denizin içinden. Kitap falan gelebiliyor.
Wow.
Öyle rastgele şeyler de
Onur Badem bunu yanlış koymuş kardeşim.
O kendinden oluyor öyle ya.
gelebiliyor. Şimdi bunların arasındaki mesafe simetrik mi?
Simetrik dörder dörder yaptım.
Evet, tamam,
Üç kişiyiz
Yani
simetrik güzel.
zaten.
simetrini de.
Sadece şu an evi hani ne şekilde koysam.
Yok yok, çok önemli simetrik. <laughs> Benim için çok önemli.
E oğlum bununla bu aynı değil ya.
Evini
Nasıl oldu bu?
Bak bir dakika, bu da yanlış olmuş.
evi ne şekilde koysam diye düşünüyorum şu an.
Hemen düzeltelim. Evet, güzel bir balık tutma alanı, balık pazarı gibi yapılmış buraya.
Balık tutma burası olacak da şu mesafeleri çok mu uzun tuttum ya? Dur. Şunları bir, bir tık alayım.
Evet, sizdeyiz bakalım.
Tamam. İki, ikişer tane alacağım buradan.
Bu ne ya?
Aynen. Şu an tamam.
Tamam, böyle güzel ya, böyle güzel.
Şimdi, şimdi buraya bir şey çıkacağız.
Örümcekleri bari bir şey yazsın.
Burası da böyle ışıklı mışıklı fenasal olmuş ha.
İki tane demir varmış bende belki.
Evet.
Atsana bana onları. Pişmiş mi?
Yoo.
At at, pişireyim, yukarıda pişiyor.
Bizim hiç yarım böyle yere koyma şeyimiz var mı basamak gibi?
Onları bir eee, bakayım.
Yok.
Bende var. Al. Ama ya, aa bir dakika, mer- merdiven ama bendeki.
Şuraya dipten iki kat gelebilecek mi? Dipten iki kat diyecektim mi?
Yarım mı lazım sana?
Merdiven mi?
Dur dur yaparız şimdi.
Yok, bu etrafında şey yapmak için ya kulübenin. Kul- kulübeyi
Işıklandırmalar.
Crafting table yok.
meşeden yapacağım bu arada.
Dur bakayım. Crafting table koyalım şuraya bir tane ya. Bir dakika.
Işıklandırmalar.
Hemen halledeyim mi şunu? Ee, tutacağım onu da şuraya koyacağım. Yarım tahta mı istiyordun sen şimdi? Şöyle.
Tahta.
Aynen, etrafa koymak için.
Tahta.
Bu ışıklandırma yapıyorum buralara.
otuz tane yaptım şimdilik. Nasıl istemiştim bir söylesene bana. Bu böyle ucuna mı şu şekilde?
Aa evet.
Tamam. Burayı bir ışıklandırabileceğiniz mi ya? Bakayım ben, ha, ben de mesela meşale var.
De e, ev yapacağım. Evin kenarlarına da ondan yapacağız. Dur ışıklandırayım oraya. Oha <laughs> yanlış gitti.
Nasıl yapalım ışıklandırmayı?
Baksana full ışıklandırma yaptım şeye falan.
Şimdi şuralarda dursun da çalışırken.
Bak şimdilik şöyle yapalım, sonra düzenleriz bunları.
Evet.
Olmuş mu bu? Şşt, Daltons.
Bu ne lan bu, her yer ışıklı mışıklı olmuş.
Buraya da koydum bak.
<laughs> Yere mere de koymuşlar ya. Tamam şimdi Onur Bey'in bir dakika şu senin dediğin şeyleri bir yapayım da bakacağım.
Şimdi kulübeyi sizce nereden çıkayım? Burada birleşik olsun mu kulübe?
Heh. Kulübeyi ya şimdi balıkçı evi dediğin şey olur. Küçük böyle tatlı bir ev olur yani büyük olmaz. Yok yok burası şu an güzel de burayı bence hiç ellemeyelim. Bak burası güzel oldu. Evi yapalım ama bir burayla birleştirmeyelim evi.
Ha, tamam.
Yani kulübe dediğin şey bu zımbırtılardan ayrı olsun.
Aslında benim düşüncem şeydi, bunları komple birleştirip üstte de ev yapmakta çok büyük olacak bu sefer.
Sandık nasıl yapıyoruz?
Sandığı şey, şeyden üretim yerinden tahta koyuyorsun her tarafa, sadece ortası boş kalıyor.
Ne tahtası?
O zaman basit bir kulübe yapalım, gel belki. Basit bir kulübe yapalım seninle.
Basit bir kulübe derken böyle bungalov bungalov çatılı falan mı olsun?
Meşe kütüğüyle. Bungalov çatıda olsun. Fark etmez. Basit bir kulübe işte.
Tamam hemen başlayalım o zaman inşaatına.
Şuradan başlayalım.
E şimdi bungalov evimizin
<laughs> Bu nasıl bir oldu lan öyle?
harbiden bu nasıl bir şeymiş böyle ya?
<laughs>
<laughs> Basamak koydum oraya.
Berke Bey etrafına da ne yapacağız biliyor musun?
Evet klasik bungalovdan başka bildiğimiz bir ev olmadığı için
Hatta yıkalım.
bu şekilde güzel mi güzel bir bungalov çıktık buraya.
Tamam, bungalov olacak.
Abi ne, ne çirkin bir şey oldu bu ya.
Etrafına da şu başa koyduğumuz tahtalar var ya, yarım tahtalar. Onlardan koyduk mu mis.
Tamam.
Ne kadar çirkin oldu neyse.
Güzel Minecraft müzikleri eşliğinde inşaatımıza devam ediyoruz.
Ben müzik açmayı unuttum Minecraft'ın ya, dur.
Aha gel bakalım oğlum.
Aynı şekilde buraya da çıkacağım.
İp aldım belki.
Ee,
İki tane ip aldım belki.
iki tane ip mi aldın? Yapsana bir tane daha olta Onur'a.
Nasıl yapacağım?
Şey, üç tane çubuk koyuyorsun çaprazlama. Altına da iki tane ip koyuyorsun.
Çubuğu nasıl elde ediyoruz?
Çubuğu iki tane tahta koyuyorsun üst üste çubuk oluyor.
İki tane tahta ya.
Bir şey diyeceğim bu nasıl bir ev oldu ya?
Tahta. Çok acayip bir şey oldu.
Vallahi çok acayip değişik bir şey oldu. Çatı desen düz mü değil mi belli değil.
<laughs>
<laughs> Şimdi bu ne ya?
<laughs> Ne oldu la?
Harbi diyorum. Hayır çatı desen düz mü değil mi belli değil. <laughs>
Kim, kim yaptı bunu?
Bu ne? Eyvah, suya düştüm.
Şey gibi olmuş.
Yere yatacağım oğlum, gülmeyin, yere yatacağım.
Allah için. Bak bak. Gö camın
TikTok'ta bir as- akım var biliyorsunuz değil mi? Bu benim tasarımım diye.
biliyorum biliyorum bak bak.
Ona benzedi aynı.
Şey gibi olmuş. Evin gözü gibi olmuş şu camlar. Bu ne oğlum ya? <laughs> Hasta hasta gülemiyorum lan.
Lan örümcek gözü yedim ediyorum. <laughs>
Örümcek gözünü niye yiyorsun ya? Abi bu ne?
Kim koydu oğlum onu oraya? <laughs> Ne yapıyorsun sen?
Bu nasıl çatı oldu?
T koymuş, motorun T'sini koydu adam oraya.
Tamam diyecektim bak onları.
<laughs>
<laughs> Oğlum sinirli bir kaşa benzedi bu. Neye benzedi bu ya? Küçük goleme benzedi.
Oh.
Mini golem. Şey, mini P K'ya benzedi baksana.
Sövecekler bize bak yorumlarda. Yapacağınız evi sikeyim diye sövecekler.
Mini P K'ya benzememiş mi?
Mini Pekka'ya benzedi hakikaten. Bir dakika, siz bana kıracağım yeri söylesenize.
Oğlum şurayı kırın lan, bu ne böyle? Burası zaten sırıtıyor. Ne yer burası?
Allah. Dur bakayım. Aşağıdan bakmam nere lazım, neresi hatalı neresi değil.
Şu an düzeldi, düzeldi şu an düzeldi.
Ha şu ortadaki iki bl- o hayır hayır, ç- çatı çatı değişik oğlum, bak bak.
Bir de şurada bir tane fazladan
Şu ikisini kırdım mı? Abi bu ne?
Bunu çatıyı kim yaptı? <laughs> Yamuk yapmış.
Oğlum kim kim yaptı bu çatıyı?
<laughs> Yok oğlum çatı şu an. Bir kat yamuk. Bak.
Sanat eseri T C devleti.
Ya yanlış gördüm şimdi. <laughs> Müdahale edeceğim. Dur.
Ben arkaya sekiz yüz sekiz yazdım yani ne alakaysa.
Bak şurada yanlış var. Şurayı düzelteceğiz.
Burası bir tık yüksek mi olmuş? Bana mı öyle geliyor?
Yok şuradan dolayı. Bak burada iki tane var diğer tarafta. Şuraya koy bakalım. Dur bende var.
Ne koyacağız?
Böyle koyacaksın. Sonra böyle yapacaksın. Al düzeldi.
Ha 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 ha. Bir dakika.
Bak. Tespiti yaptım da. Aa yine yamuk.
Hayır hayır oğlum, yine yamuk bu. Ya, ne haber?
Allah'ım düştüm dur.
Ben aşağıdan topluyorum.
Pam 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 pam. Pam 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 pam. Pam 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 pam.
İnce cam için kaç tane kum gerekiyordu ya? Ya da bir tane kumdan kaç tane ince cam çıkıyordu acaba?
Hatırlamıyorum ya. Bayağı uzun süre oldu yapmam.
Neyse şimdilik şu kadar işimizi görür diye düşünüyorum.
Ya zaten burasını yiyecek kaç tane cam var? Bir tanesini ben yerleştirdim.
Dur bakalım, ben şey yapıyorum şimdi. İnce cam yapacağız ha. Normal cam değil.
Hı hı, ince cam işte. İçe geçen.
Ya iyi, iyi tamam.
Oğlum bizde hiç kapı kalmamış ya.
Şöyle yapacağım. Bir de buraya şey çıkacağız lan. Bekle bir dakika. Şöyle.
Bizde niye hiç kapı kalmamış?
Üst kat mı çıkacaksın?
Bu ne?
Aynen aynen.
Vardı bizde kapıya.
Hiç kalmamış.
Kapı yapın mı oğlum? Kolay. Ee, merdiven çıkışını buradan yaparız. Üst kata.
Aha.
Tamam. Burada ben şimdi kum eriteceğim.
Bunu var ya kapak fotoğrafına koy. <laughs>
<laughs> Ben o bozuk halini koyacağım şeye, kapak fotoğrafına. <laughs> Tamam şimdi. Ee, merdiven yapayım.
Bunu yarın atayım mı?
Ben yarın atıp bunu. Bu ne lan, bu ne yapıyorum ben?
Aa, neden buraya bıraktın?
Çubuk yapacağız.
Benim takipçileri alsam nasıl kazarlar biliyor musun? Evin içinden bir girerler. <laughs> Hatırlıyor musun?
Oğlum merdiven koydun oraya. Niye kırıyorsun orayı?
<laughs> Harbi mi?
He?
Bilmiyorum, böyle aç boşluk böyle daha hoş dursun diye gözüküyor gözüksün.
Ee, şey bu- burayı boşluk yapmadım çünkü üst kata buradan çıkıyorsun.
<laughs> Tamam tamam.
<laughs> İnce cam şimdi nasıl yapıyorduk ince camı?
Oh.
Böyle mi? Böyle mi? O on altı tane ince cam oldu. Yeter işte be.
Yeter yeter, fazla bile.
Ulan T R Z. Şu kırdığım blokları getir bari. <laughs> Şimdi üst kata buradan çıkıyoruz.
Kırdığım kırdığım blokları getir bak.
İnce cam, ince camları hemen koyalım şöyle bir.
Tamam, üst tarafı iyi.
Hı hı. Bu ev çok şey olmuş ya.
Tamamdır. Ben- Bence
Asimetrik olmuş. Bu şeyi kim koydu mesela buraya demirleri?
Neyle?
<laughs> Şu demir.
ha, hangi demir hangi demirler onlar çok merak ettim.
Biri demir koymuş buraya.
Bir dakika ya, şu ışıklandırmaları bir, biraz daha güzel yapalım. Ha, bol bol ışıklı ışıklı oturalım şu evlerde ya. Hani bakayım demire.
Baksana.
Ha, bunları ben koymadım. <laughs> Bunları Onur Badem koymuş. Hiç sesini de çıkarmıyor uzaktan uzaktan. Evet gençler, tamamladık mı evi? Tamamlamadık. Kapı yok. Bir tane kapı yapamadınız mı hala?
Ev çok asimetrik oldu ya.
İdare etsinler o kadar ya, yeter. Evet gençler, kapımızı da koyuyorum şu anda an itibariyle. Kapı nerede lan? Ha, da burada. Tamam.
E bu, buraya cam koymadınız. Bitir, bitirdik diyemeyeceğiz. Şurada bir tane cam eksik. Şurada da eksik.
O- Hani nerede?
Bunlar ne böyle delik?
Bunlar boşluk oğlum, boşluk, boşluk.
Oho ge- gençler. Boşlukmuş burası.
Boşluk onlar.
Şey, havalandırma havalandırma.
He tamam. Zaten bir şey giremez oradan içeri.
Evet, muhteşem bir ev oldu ya. Harbi diyorum. Rane'nin evlerinden bile güzel oldu. <laughs> Öksürmekten gülemiyorum ya, yeter. Gençler, videomuzun sonuna gelelim mi artık?
E abi. Yeter.
Gele, gelelim de ben bunu oğlum kanala nasıl fotoğraf diye koyayım oğlum ben bunu.
Ben var ya çok, çok güzel, bir dakika şöyle bir olmadı buraya koyarım.
<laughs>
Şuraya geçeceğim şimdi şöyle.
İskele evi yaptık, eve bak.
Ben bir ekran görüntüsü alacağım video için.
Oh.
Aldım ekran görüntümüzü, tamamdır.
Oğlum bacası bile var.
Çok güzel bir sanat eseri oldu gençler.
Belki sen kapatırsın hadi.
Evet. Tamam, kapanışı ben yapıyorum gençler. Güzel bir video oldu. <laughs> Beğenseniz de beğenmeseniz de biz bu evi kullanacağız. <laughs>
Evet.
Bir sonraki minecraft Survival serimizde
<laughs> Bakın arkadaşlar bacası bile var yani. Dümenden baca.
bir sonraki minecraft Survival bölümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Abone olun ha. <laughs> Bay bay.
Abone olun ha.